Büyüklüğü ve barındırdığı hayvan türleri bakımından dünyanın dördüncü, Türkiye'nin de en büyük hayvanat bahçesi olan Gaziantep Doğal Yaşam Parkı'nı yarı yıl tatilinde öğrenciler başta olmak üzere binlerce kişi ziyaret etti. Her yıl milyonlarca kişi tarafından ziyaret edilen, barındırdığı hayvan türleri ve büyüklüğüyle dünyanın önde gelen hayvanat bahçelerinden biri olan Gaziantep Doğal Yaşam Parkı, yarı yıl tatilinde de tercih edilen mekanlar arasında ilk sıralarda yer aldı. Türkiye'nin en büyük, Avrupa'nın üçüncü ve dünyanın da dördüncü büyük hayvanat bahçesi olan Gaziantep Doğal Yaşam Parkı, okulların tatile girmesiyle ziyaretçi akınına uğradı.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Doğal Yaşam Parkımız Türkiye'nin en büyük, Avrupa'nın üçüncü, dünyanın da dördüncü büyük bir doğal yaşam merkezi. Yaklaşık dört yüz türden sekiz bin tane canlıyı burada misafir ediyoruz. Tabii bu kıyasla e, geçen cumadan on beş günlük tatil boyunca, Şubat tatili boyunca burayı üç yüz elli bin kişi ziyaret etti. Bunun şehrin değişik bölgelerinden geldiği gibi değişik illerden ve ilçelerden, yurt dışından da Gaziantep Doğal Yaşam Merkezimizi gelerek burayı ziyaret ediyorlar. Geçen yıl iki bin yirmi dört yılında yaklaşık beş milyon kişi ziyaret etti. E, bu yıl altı milyon kişi hedefliyoruz. Yeni yeni projelerimiz var. E, bir tane tünel akvaryum yapacağız. E, altmış beş metre boyunda, yirmi beş metre eninde. Bunun yanında yırtıcıların safarisini yapacağız. Mevcut safarimiz duracak. Bu sefer de yırtıcıların safarisini yapacağız. Aynı zamanda bir tane Afrika savana yapacağız. E, iki bin yirmi beş yılındaki en büyük, e, projelerimiz bunlar olacak. Bu da tabii, e, yeni yeni insanların buraya gelip bu cazibe merkezine tekrar ziyaretine sebep olacaklar.
Okullar tatil olduğu için e, buraya gezmeye geldik. Çok güzeldi, çok beğendim. E, bir sürü hayvan gördük. Çok eğlenceli geçti. İyi ki gelmişiz.
Antep'e kuzenlerimle buraya gezmeye geldim. Kuzenlerim Antep'te yaşadığı için bu hayvanat bahçesine geldik. Hayvanat bahçesinde çoğu, çoğu hayvanı gördük. Çok merak ettiğimiz için geldi, geldik. Çok güzel bir yerde. Balıkları gördük. Birazdan da yılanları göreceğiz. Çok eğlenceli bir yer. Burayı çok beğendik.